İsrail basını kirli işlerin altında ismi geçen Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed'in yirmi beş yıldır Tel Aviv'le gizli ittifak içinde olduğunu yazdı. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki terör, darbe ve işgallerin ana sponsoru Birleşik Arap Emirlikleri'nin bölgede yürüttüğü karanlık operasyonlara dair ayrıntılar bir bir ortaya çıkmaya devam ediyor. Libya'da darbeci Hafter'i, Somali ve Suriye'de terör örgütlerini destekleyen Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed'in de facto liderliğinde Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak planına da perde arkasından onaylayan adımlar atıyor. Batı Şeria'da yer alan yasa dışı Yahudi yerleşim birimleri ve Ürdün Vadisi'nin ilhak planı İsrail'in en önemli gündem maddesi olmaya devam ediyor. Planın en büyük destekçisi A B D gibi görünse de Birleşik Arap Emirlikleri'nin adı da ön plana çıkıyor. İsrail basını Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed'in yıllardır Tel Aviv'le gizli ittifak içinde olduğunu yazdı. Zayed'in İsrail ilhak planı konusunda Ürdün Kralı'nın yanında olduğunu duyurmasının ardından bir mesaj paylaşan İsrailli yazar, Birleşik Arap Emirlikleri genel olarak İsrail-Filistin çatışması konusunda açıklamalardan kaçınır. Ürdün Kralı ile yaptığı telefon konuşmasında ilhakı konuşması şaşırtıcı ifadelerini kullandı. Öte yandan Yemen ve Libya'da hezimete uğrayan Birleşik Arap Emirlikleri faturayı bu ülkelerde desteklediği savaş baronlarına kesti. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişlerinden sorumlu Devlet Bakanı Enver Gargaş yaptığı açıklamada ülkemizin bazı dostları tek taraflı yanlış kararlar alıyor. Bunu Hafter'de ve Yemen'deki Güney Geçiş Konseyi'nde gördük ifadelerini kullandı. İsrailli yazar Adana Zidman ise Birleşik Arap Emirlikleri ve Körfez ülkelerinin pozisyonlarının İsrail Başbakanı Bünyamin Netanyahu ile koordineli olduğunu belirtti. Zayed'in Ürdün desteğinin sadece Arap kamuoyuna yönelik olduğunu dile getiren İsrailli yazar Rod Runner ise kapalı kapıların arkasında Netanyahu'nun ilhak planını kabul etti. Çünkü Zayed'in sadece Netanyahu'ya ihtiyacı var diye konuştu.
Ayrıca A B D'nin Suriye Özel Temsilcisi Büyükelçisi iki bin on dörtte Esed rejiminin rejim muhaliflerini tuttuğu hapishanelerde işkenceyle öldürülen tutukluların fotoğraflarını dünya basınına sızdıran askeri polisin kod ismi olan Sezar'ın adıyla kabul edilen yasaya ilişkin basın toplantısı düzenledi. Suriye'de Esed rejimiyle yeniden ilişkilerini geliştirmek isteyen ülkelere ilişkin değerlendirmelerde bulunan A B D'nin Suriye Özel Temsilcisi Büyükelçisi, Birleşik Arap Emirlikleri'nin A B D'nin Esed rejimi ile ilişkilerini normalleştirip Şam'da yeniden büyükelçilik açma girişimlerine şiddetle karşı çıktığını bildiğini ifade etti. Birleşik Arap Emirlikleri yönetiminin Şam'da elçilik açma girişimlerine ilişkin bir soruya da bağımsız bir ülkedirler, bu kararları alabilirler. Ancak biz onlara bunun çok kötü bir fikir olduğunu açıkça belirttik. Bu adımlar Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararlarını uygulamaya veya tüm bölge için sorun olan bu çatışmayı bitirmeye yardımcı olmayacaktır diye konuştu. Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşları veya şirketlerinin Esed rejimi ile iş yapmasına ilişkin ise ekonomik faaliyetlere ilişkin olarak gerek Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşı olsun, gerek başka bir ülkenin vatandaşı olsun, koşulları taşıdıkları anda yaptırımların hedefindedirler değerlendirmesinde bulundu. Sezar yasası geçen yıl Aralık ayında kabul edilmiş ve yasa kapsamında yönetime yüz seksen gün içinde yürürlüğe girme şartı konulmuştu. yüz seksen günlük süre geçen günlerde dolduktan sonra A B D Dışişleri Bakanlığı bu yasa kapsamında Beşar Esed ve eşi dahil otuz dokuz Suriyeli üst düzey yetkili yaptırım listesine almıştı. Yasanın başında yer alan Sezar iki bin on dörtte Esed rejiminin rejim muhaliflerini tuttuğu hapishanelerde işkenceyle öldürülen tutukluların fotoğraflarını dünya basınına sızdıran askeri polisin kod adı olarak kullanılmıştı. Sezar'ın çektiği fotoğraflar iki bin on dörtte ilk kez Anadolu Ajansı tarafından yayınlanmış, söz konusu fotoğraflar Esed rejiminin sistematik işkence yaparak ve aç bırakarak öldürmek dahil işlediği savaş suçlarının delili olarak büyük yankı uyandırmıştı.